Merhaba arkadaşlar, bugünkü röportajımız sona erdi ve topladığımız bütün paraları size göstereyim. Bu kadar para topladık. Bunları yardım kuruluşlarına bağışlayacağım. Yani SMA'lı çocuklar için kurulan statlara bırakacağım. Artık bana çok ilgi duyuluyor. Bu yüzden ben bunu küçük küçük de olsa yardımda bulunacağım. Kendimi kanıtlama durumuna girmediğim sürece belki bu videoyu paylaşmam. Bugünün tarihini de size göstermek için. Hey Siri, bugünün tarihi ne?
Çarşamba, 25 Aralık 2024.
Şimdi gidip bu paraları SMA'lı çocuklar için kurulan statlara bırakacağız. Bütün paranızı buraya bağışlayacağız. Veren herkesin hayrı kabul olur inşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Bana yardımcı olabilir misiniz?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Kendinize dikkat edin. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.